KARE KOD Medya'dan herkese merhabalar. Transfer döneminde dört büyüklerle ismi geçen ve resmileşen transferleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün de e, konumuz Beşiktaş'ın dün gece saatlerinde e, İstanbul'a getirdiği ve kiralık olarak anlaşmaya vardığı Beş-, Belçikalı santrafor Michy Batshuayi. Beşiktaş Aboubakar'ın satışının ardından uzun bir süredir santrafor bakıyordu ve gündemine de birçok isim gelmişti. Ancak e, bence de e, karar kıldıkları forvet Michy Batshuayi oldu ve Batshuayi dün gece saatlerinde İstanbul'a gelerek artık bu transferin resmileşeceğini bize göstermiş oldu. Zaten e, insanların da çok uzak olduğu veya tanımadığı bir santrafor değil kendisi. Sonuçta Chelsea'de oynarken bile Marsilya'da olsun, Dortmund'da olsun geçirdiği kiralık dönemlerde iyi performanslar göstermiş ve bu sayede de e, sürekli olarak Belçika milli takım havuzunun içinde olup Belçika milli takımıyla da maçlara çıkan bir oyuncu. Sadece Chelsea'nin elindeki santrafor rotasyonunun bolluğu sebebiyle e, sürekli olarak e, göz, e, göz ardı edilmiş ve Chelsea'nin onu kiralayarak e, maç temposunu tekrardan yakalamasını sağlamasını düşündüğü bir oyuncuydu. Zaten e, bu sezonda artık Beşiktaş olması gerek Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan mücadele edecek bir oyuncu. E, Batshuayi ve Batshuayi ve Beşiktaş birlikteliğini konuşmak üzere yanında Mert Can var. Abi hoş geldin programa.
Hoş bulduk abi. Yani zaten hani Batshuayi'yi futbol severlerin birçoğu en azından ismen kesinlikle tanıyordur. Ee, Biraz da hani Batshuayi'yi anlatmanın ötesinde e, Beşiktaş sisteminde, Batshuayi'li düzende nelerin değişebileceğini veya Batshuayi'nin Aboubakar'dan sonra Beşiktaş'ın ilk on birine yerleştikten sonra takıma neler katabileceğini veya işte Aboubakar'ın yapıp Batshuayi'nin yapamadığı nelerin olduğunu veya tam tersini, bunları konuşacağımız bir video olacak aslında.
Aynen öyle. İstersen şeyden başlayalım direkt. Şimdi geçen sezon Aboubakar iyi bir gezici santrafordu Beşiktaş için ve e, boşalttığı alanlarla birlikte Larin'in e, neredeyse gol kralı olmasına bile sağlamıştı. Gerçekten de e, Larin'in koşularında Aboubakar'ın açtığı alanların çok büyük bir önemi olmuştu. E, geçen seneki Aboubakar'ın santrafor profiliyle e, bu seneki Batshuayi'nin santrafor profilini karşılaştırarak girelim programa.
Ya şimdi bir kere e, Beşiktaş'ta e, şunu gördük. Aslında biz bir Luuk de Jong videosu da çekmiştik. Orada da konuşmuştuk da artık Batshuayi gelince onu paylaşmadık. E, yani Beşiktaş oyunu biraz değiştiriyor geçen seneye göre ama hani büyük oranda da özellikle de Roger Ghezzal kanadı özelinde konuşuyorum. Bir hani mevcut düzeni devam ettirme isteği de var. Artı hatta buna hani sol kanattan Larin olsun, Kenan olsun hiç fark etmez. Bir kanat forvetin de gelme ihtimali öngörüyoruz. Şimdi gerçi N'Koudou'nun sezon başlangıcıyla beraber belki orada bazı şeyler değişebilir ama yani sonuç olarak sözün özü Beşiktaş e, mevcut düzene bir şeyler koyarak devam etmeye çalışıyor.
Ee, ana plan bu gibi. Zaten hani bu doğrultuda yapılan ilk hamle Alex Teixeira'ydı. Alex Teixeira zaten transfer ettiğinizde etrafını da e, hani onu maksimize etmek üzerine dizayn edeceğiniz bir oyuncu. Bu doğrultuda da baktığımızda Sergen Yalçın'ın aradığı ve hani Beşiktaş'ta ismi geçen santraforlara bakalım abi. Edin Dzeko sene başında. Diego Costa aylarca ismi geçti. Willian Jose işte Trabzonspor'la da adı anılmıştı. Ee, gelmeye belki en yakın olan Luuk de Jong. Ya bunların hepsi Aboubakar gibi gezici olmayan e, ama Aboubakar'dan da daha uzun. Hani hava toplarında Aboubakar'dan da etkili. Ee, çevresindekileri işte Trabzonspor'un Cornelius transferi gibi. Hani gole biraz daha yaklaştırabilecek, stoperlerle boğuşabilecek, hani tabiri caizse net tank gibi pivot santraforlardı. Ee, Aboubakar özellikle de hani son Beşiktaş dönemini baz alacak olursak e, gezici bir oyuncu. Ee, yine Beşiktaş'ın aradığı pivot santraforlar gibi çevresindeki oyuncuları e, gole yaklaştırabilecek ve yukarı çekebilecek bir oyuncu görüntüsündeydi. Aynı zamanda kendi de atıyordu tabii yani bir sürü gol. Aboubakar sonuçta. Şimdi Beşiktaş'ta orada evet tarz olarak istenen santrafor farklıydı ama temelde yine arkadaki üçlünün verimini arttırmaya yönelik bir santrafor tercihi olacak gibiydi. Ya Batshuayi çok iyi bir oyuncu bence. Çok komple bir santrafor. Aboubakar'dan bence daha iyi yaptığı şeyler de var. Her şeyden önce de hani ya nazar değmesin şimdi bunu söyledik diye bir şey olmasın adam ama hani fiziksel durumu, sağlık durumu olarak da hani Aboubakar'dan daha iyi durumda. Birçok kişi Aboubakar'dan daha iyi durumda bu konuda. Ee, ama abi yazın başından beri Beşiktaş'ta adı geçen oyuncu profiline ben çok fazla uyduğunu düşünmüyorum Batshuayi'nin. Yani e, Batshuayi öyle yani fiziksiz bir santrafor değil. bir seksen beş kuvvetli de bu oyuncu aslında. Hani bir tank değil atıyorum. Bir, hani Willian Jose değil ama e, kuvvetsiz de diyemeyeceğimiz bir oyuncu. Belki adı geçen bütün oyunculardan daha iyi gol vuruşuna sahip olan bir oyuncu. Yani on sekizin içinde çok temiz bir bitirici. Bence gol sayıları da yüksek olacaktır bu arada Batshuayi'nin ama e, hani bu işin bağlantı oyunu konusunda işte etrafındakileri maksimize etme konusunda Alex Teixeira'yı biraz daha e, gole yaklaştırma konusunda stoperlerle boğuşup e, arkasındaki oyuncuların yükünü hafifletme noktasında Beşiktaş'a ne kadar katkı vereceğinden şüpheliyim. Yani Aboubakar'a göre e, daha iyi bir sağlık durumu, bence daha yüksek devamlılık. E, bel, bence hani belli olmaz bu tabii ama e, daha yüksek bir gol sayısı. Ben hatta hani Aboubakar'dan daha iyi bir bitirici olduğunu düşünüyorum formda bir Batshuayi'nin. Ama hani eksi olarak yazabileceğimiz şey de dediğim gibi hani orada bağlantı oyununda yapacağı katkı, Aboubakar'ın o gezici santrafor işte hani gerekirse takım arkadaşlarına biraz daha geriye doğru yaklaşıp işte onlara açtığı alanlar vesaire. Hani bu konuda da Aboubakar'a göre bence net bir eksi yazar. Ee, tabii Türkiye Ligi seviyesinde hiç izlemedik. Oyuncu hep yüksek seviyelerde oynadı. Hani burada da bir görmek lazım tabii ama Ee, ve hani sadece Aboubakar'la değil Beşiktaş'ın istediği santraforlarla da kıyaslayacak olursak da hani fiziksel kuvvet açısından kötü olmasa da onun, hani adı geçenlerin gerisinde ve işte hava topları ve stoperlerle boğuşma konusunda da e, yine adı geçen diğer oyunculara göre bence e, eksi yazacak bu oyuncu. Temel olarak yani baktığında işte Beşiktaş atıyorum Haziran ayından beri hiçbir oyuncu ismi geçmesin. on yedi işte Ağustos'ta da neyse on beş Ağustos'ta da artık fark etmez. Batshuayi Beşiktaş'a geldi desinler, iyi transfer derdim. Ama şu an hani hep adı geçen profillerden uzak bir oyuncu olması beni biraz düşündürüyor. Yani o tarz hiçbir oyuncu bulunamadığı için mi böyle bir yola gidildi, yoksa Sergen Yalçın işte bir anda karar mı değiştirdi? Onu açıkçası merak ediyorum.
Yani bence de e, Batshuayi'nin isminin geç, geçmesinin ardından diğer santraforlara e, uğraş vermenin çok fazla artık kulübe yarar sağlamayacağını düşündüler. Çünkü gerçekten dediğin gibi e, ceza sahası içerisinde çok net bir golcü olması ve ceza sahası, ceza sahası yayı çevresinde iyi bir gol vuruşunun olmasıyla bence e, Batshuayi transferini özellikle Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha hedef büyütmek, e, net bir santrafor takıma katıp hani e, gol yükünü belki onun üzerine bırakmak için de böyle bir hamle yapmış olabilir Beşiktaş. Çünkü gerçekten de e, baktığımız zaman Chelsea'den e, nereye kiralık giderse gitsin gol sayısı olsun, e, oyun içi aktifliği olsun bence Batshuayi her zaman bekleneni verdi. E, Beşiktaş gibi e, diğer kiralık kulüplere göre e, liginin daha biraz daha alt seviye bir takıma kiralık geliyor oluşu da bence Batshuayi'nin tekrardan özgüven kazanması ve tekrardan e, forma girdikten sonra rahat bir şekilde takımını sırtlayabilecek bir golcü olması sebebiyle de Beşiktaş'ın belki de kararının değişmesine sebep olmuş olabilir dediğin gibi. Çünkü ne Luuk de Jong ne Diego Costa ne de Willian Jose en son adı geçen isimler olarak bunlar zaten Batshuayi ile aynı profilde oyuncular değildi ama belki de Batshuayi'yi de e, belli bir yaşından sonra artık biraz daha alt seviye bir lige getirdiğinde onu da e, oyununu farklılaştırabilip belki de o alan açıcı oyuncu olarak da görebiliriz. Çünkü Türkiye Süper Ligi burası ve hani e, kimden nasıl bir katkı alacağını hiçbir zaman belli olmuyor. Çünkü ortada net bir sistem veya net bir taktiksel e, savaşlar olmadığı için herkes sahaya girdiği zaman e, belki de ne yapmak istese bile farklı bir şekilde yapıp onu daha farklı şekillerde takımına katkı verebiliyor. E, çok ben aslında e, ne, olumsuz falan değilim zaten Batshuayi transferine. Bence gayet iyi bir transfer ve Beşiktaş'ın e, Luuk de Jong gibi, Diego Costa gibi bazı yönlerden sorunlu oyuncuları almasının yerine Batshuayi gibi biraz daha e, referansının iyi ve e, hala Chelsea oyuncusu olması sebebiyle de bence kalite olarak zaten Süper Lig'in üstünde bir kalite oyuncu almış olması da bana göre gayet iyi transfer. E, biraz maliyetten bahsedelim istersen. E, en son yazılan maliyette yüz bin euro kiralama bedeli ödeyip maaşının tamamının Beşiktaş'ın ödeyeceği yazıldı ve maaşının tamamında iki nokta dokuz milyon euro olduğunu biliyoruz. E, Beşiktaş'a baktığımız zaman E, son zamanlarda hem Alex Teixeira transferinde hem Rachid Ghezzal transferinde aslında e, yıllık garanti maaşı biraz daha bonuslarla e, aşağı çektiğini görüyorduk ama Michy Batshuayi'ye neredeyse tekrardan bir üç milyon euro gibi bir yıllık ücret ödenecek. Yani e, bir Beşiktaş adına aslında konuşmak gerekirse belli bir seviyenin altına çekmeye çalışırken kulüp Batshuayi'ye biraz daha fazla para vermiş oldu. Sence de hani e, bu üç milyon euroyu rahatlıkla karşılayabilir mi ama veya e, Beşiktaş'ın dengelerini bozma konusunda bir sıkıntı çıkarabilir mi Batshuayi'nin bu alacağı ücret?
Ya ben çok düşünmüyorum. Evet, iki nokta dokuz milyon euro yüksek bir maaş ama hem ligin üstünde bir oyuncudan bahsediyoruz abi. Hem de şimdi sonuçta ya mesela Teixeira imza parası alıyor, örnek vermek gerekirse işte ya da hani Batshuayi tarzında atıyorum bir buçuk milyon euro alan bir santrafor kiralamaya çalıştığınızda e, bir o kadar da zaten kira bedeli isteyecekler sizden. Ya öyle baktığında bence maliyetli bir transfer değil çok fazla. Yani ideal bence. Yani Şampiyonlar Ligi'nde işte gruplara kalmış bir takımın santraforu hani yıllık üç milyon euro harcanabilecek bir santrafor olmaz zaten ki yani adı geçen oyuncular da o tarz oyunculardı zaten. Beşiktaş hani e, işte Tama Henry falan geçti hani çok kısa bir süre isim olarak ama onun dışında hep zaten ismi bilinir. E, maliyeti yüksek oyunculara yönelmişti yani santrafora para harcanacağı belliydi. O anlamda ben çok fazla dengeleri değiştireceğini veya bozacağını kesinlikle düşünmüyorum. E, yani Premier Lig'den, Chelsea'den e, yüksek profilli bir santrafor alıyorsanız o maaşı da gözden çıkarmanız gerekiyor zaten. Ki hani bunun çok fazla örneğini de gördük. E, ben de bu arada hani olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. Hani sanki böyle işte adaylardan farklı bir oyuncu deyince hani olumsuz bir transfer gibi anlaşılmasın. Hatta hani Sergen Yalçın'ın mesela Larin'in oyununun değişimine yaptığı işte katkıyı ve etkiyi gördüğümüzde hani Batshuayi'den de belki bağlantı oyununda katkı almayı başaracaktır. Eğer zaten Batshuayi bağlantı oyununa dahil ettiği takdirde bu sefer bence hani öbür adaylardan daha komple bir oyuncu oraya yerleşmiş oluyor. Çünkü hani Batshuayi de mesela adı geçenlerin hepsinden çok daha çabuk bir oyuncu. Ee, işte dediğim gibi neredeyse hepsinden net bir şekilde daha iyi bitirici. Ee, hani kuvvetsiz bir oyuncu da değil. Atıyorum Beşiktaş bir yetmiş üç bir santrafor da almıyor. Hani bir seksen beş fizikli. Ee, hani Premier Lig seviyesinde güç olarak asla ezilmeyen, hatta hani bazen ezebilen bir santrafor transfer ediyor. Komple bir oyuncu. Ee, dediğim gibi gol sayıları bence fena olmaz. Yüksek olur. Ee, iyi katkı alınabileceğini düşünüyorum. Yani Rachid Ghezzal'i düşünüyorum. Şöyle kafayı kaldırıp içeri bir bakıyor. İşte Teixeira oradan ceza sahasına koşu atıyor. İçeride Batshuayi var. İşte arka direkten Larin veya Kenan geliyor ya da işte N'Koudou geliyor. Ee, İşte arkadan Roji'ye bindiriyor falan. Gayet iyi bir takım oldu bence Beşiktaş.
Aynen abi. Ağzına sağlık. Ekleyeceğim başka bir şey var mı Batshuayi konusunda?
Ee, yok Beşiktaş'ın hani geç de olsa santrafor işinin çözülmesine de hani bir futbol sever olarak sevindiğimi söyleyebilirim.
Teşekkür ederim abi. Yani e, biz transfer dönemi bitene kadar e, dört büyüklerle ismi geçen veya bütün resmileşen transferleri kanalımızda sizler için değerlendirmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, hala da abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi sürdürebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.